Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Saber aldım ve Saber oynayacağız. Ormandayız. Karşım pickleri bu şekilde oldu. Bizim pickler biraz <laughs> şu Louis falan bu çimende olabilir. Güzel. Pençe atmak istemedim ama çalabilirdi. Estes dayak yedi vallahi bizim. <laughs> Şöyle beraber alalım bunları. Ölmeyesen de öleceksin. Valla karşıda safın olmaması beni çok çok tatmin etti açıkçası. Ama arkadaşlar. Hayır. Kes onu.
İlk kan.
Güzel öldü.
Bir düşmanı katlettin.
O da ölecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Oh, afiyet kardeşim benim.
İkide iki.
Şimdi dört dört olacağım. Bir de gider Moskov'u keseriz. Tadından yenmez valla. Allah'tan burada beni yutmadı. Beni yutsa var, oyunun bitmişti bu arada. Hasar yeter diye tahmin ettim de yetmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten kaçacaktı. Biz en azından gelip canını falan alırdık dedik de alamadık.
Geri çekil.
Ultim yok. Çıkmam gerekiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Güzel.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
O güzel. Şey de yukarıda ölmüş. Yin de yukarıda ölmüş. Gayet güzel. Word word. Oğlum. Bunun pasifi yok.
Düşman katledildi.
O yüzden ulti atmayacağım.
Kana susamış.
Güzel, senin eline sağlık. Şimdi ben niye hız botu çıkmışım? <laughs> Farkında bile değilim bu arada, biliyor musunuz?
Savaş büyüsü
Keşke hız botu çıkmasaydım ya. Gerçi hız botu sayesinde şurada Nara'yı kestik. Öyle demeyelim. Pençe, kanlı pençe kullanıyorum. Çok arada kalacak şampiyonlar var. Ulti attıktan sonra kaçmak için aslında. Kanlı pençe daha güzel olabilirdi hasarımı tamamlamak adına ama maalesef bunu tercih ettim.
Takım arkadaşın katledildi.
Siz de farklı şeyler tercih edebilirsiniz tabii ki. Bizim çocuk S S'e misileme girmiş. Yin için mi acaba, Moskova için mi bilmiyorum ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldü.
Düşman katledildi.
Güzel, seninle sağlık. Mid de ses ver diyor. <laughs> Çocuk da haklı şimdi altı üç oldu. Ben o kadar gittim. Ama ve lakin başarılı olamamışız demek ki. Şu yukarı gidin bari çocuğu keseyim.
Durdurulamıyor.
Güzelsin. Gel bize bu kulenin altından alak diyeceğim de. Boss geldi. Kardeşim dur. Sakın. Ya al işte. Yattık aşağıya.
Buraya kadar.
Pençe attı kafama ya. Tüh. Shutdown aldı çocuk, işin kötü tarafı. Kaçan canlara bak ya. Güzel. Yeni kesmiş. Toyota da bize kaldı. O da düştü.
İkide iki.
Bizimkiler güzel oynuyor. dört A P olduk bu arada. <laughs> Ben o yüzden fiziksel olarak Saber almak zorunda kaldım. Normalde bugün Troll, Troll Franco günü. Ama suikast maçımız fazla olduğu için hep orman bize kalıyor. Farklı karakterler oynayamıyoruz.
Düşman katledildi.
E güzel, en azından bir kişiyi kestim de öldüm.
Takımın bir kule yıktı.
O taraftan bak bir de. <laughs> Burada kimse yoktu zaten. Şu midi
Katledildi.
kuleyi açmak için önceden saldırın dedim de. Bak yin geliyor, Allah'ın cezası <laughs> karakter.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Güzel. Kombosunu yemeyeyim aman kardeşim. Oy. Kombosunu yemeyeyim derken işte bu. İşi yaptırdı.
Takım arkadaşın bir kule yıktı.
Bana da basacaksın kankamcan. Ultim yok.
Ulti hazır değil.
Moskova'nın ultisini yedi kafamıza da. Geliyorum lan Moskova. Heh, güzel kestiler.
Ulti hazır değil. Buraya kadar.
Güzel.
Seri katil.
Bizim takım canavar gibi maşallah. Bizim çocuk pasifini iyi kullanırsa ölmez diyecektim, öldü.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Teşekkürler.
Zıpla bakayım tekiye kankam. Püh, W skill'ini kullanamadım ya. Arkasına geçecektim de. Üstüne attı bir tane Q at. Oğlum iki tane Q attıktan sonra, üç tane Q attıktan sonra ölür. Hah, güzel. İnfaz mı attın? Evet. <laughs> İnfazla kesti. Güzel. Güzel, hiç önemli değil. Bitmeyen savaş yapacağım ya. Biraz can, bir an be- biraz bekleme süresi falan lazım. Oh, o da güzel öldü. Tek yedi vallahi. Bu çocuğu görürseniz kesersiniz. İkisi de midde farm bitiyor sadece. yüzde on beş canlı Moskov geldi oğlum yanınız. Maç şu an çekişmeli gidiyor yani, sevdim. Güzel. Şu ayakkabıyı yani <laughs> yanlışlıkla aldım. Tekrar tekrar söylüyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Umarım flame atmazsınız. Otobuit. Şimdi çimenlerde nana falan böcek bırakıp
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
hayırdır oğlum, öyle dünya yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Geçti o Bolu pazarı.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Güzel, o da onu kesti. Şimdi bir de açabilir miyiz artık ya?
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum ben geri gidiyorum ya. Ne oldu?
Bir düşmanı katlettin.
Alo.
Teşekkürler.
Benim analog ne oldu abi?
Kuleniz yıkıldı.
Geri geri gidiyorumdum ben ya. Adamın üstüne doğru gittim. Eee. Bir tane daha vur. <laughs> Nana'yı zıplat şimdi. Oğlum valla benim gibi oynuyorsun ha.
Düşman katledildi.
Kör ettim valla. <laughs> Ben de dün böyle oynuyordum. Kör ettim.
Takım arkadaşın katledildi.
O çocuk da onu kesti.
Kuleniz yıkıldı.
Oynarsak öldü.
Kuleniz saldırı altında.
Ama tabi oraya kaçarsa Moskova vardır orada muhtemelen. Keseceğimiz adam
Seri katil buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katletti.
yediğimiz hasara bak ya. Nana'nın bütün böyle şey hasarını yedik.
Düşman ikide iki attı. Düşman ikide iki attı.
Uğraştın da kankam.
Toplan.
Pozisyon yok ya. Biz bunun arasına girip de oynayamayız ki abi. Çok fazla ani hasarları var. Gerek Moskov, gerek Nana, gerek Louis.
Düşman lordu katletti.
Tek kombosu tek atıyor çocuk. Bak yine gitti öldüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Tank değilsin ki abi yani.
Tamam.
Ayaz'la Athena alıp tanklaşmak yanlış. Köpek gibi vuran Moskov var yani. Yine bana geliyor olabilir bu arada.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Yani ben saldım demek ne kadar karaktersizce bir şey ya.
Kuleniz yıkıldı.
Adam akıllı oyna işte abi.
Düşman ezip geçiyor. Düşman ikide iki kuleniz saldırı altında.
Lord'a öleceğiz yemin ederim ya.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi kafamıza ulti yeriz bak iyi seyret.
Üssünüz saldırı altında.
Olmayınca, ol, olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Lord var.
Bozgun.
Fight yapıyorsunuz abi ya. Bir de bunlar üç girmişti. Ben tank alacaktım. Frank oynayacaktım. Kendisi Estes alacağım dedi. yüzde yirmi bir otuz beş kanserle oynamışız. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.